Carlo Ancelotti, Real Madrid'in Copa del Rey çeyrek finalinde Leganés'i mağlup etmesinin ardından basına konuştu. Modric ve Endrick'in golleriyle karşılaşmaya 0-2 önde başlayan Beyazlılar farkı bir anda açtı. Ancak genç oyuncu Gonzalo uzatma dakikalarında galibiyet golünü kaydetti. Ancelotti, gençlerin oyununu analiz ederek sözlerine şöyle başladı. Dengeli ve çekişmeli bir maçtı. Hücumda etkiliydik ama savunmada sıkıntı yaşadık. Normaldir. Jacobo bizimle ilk maçın parasını ödedi, gergindi ama sonra daha başarılı oldu. Gonzalo çok iyi bir çizgide. Gençlerin performansından memnun olmamız lazım. Bunu da bugünkü gibi oyunlarla ortaya çıkarmak gerekiyordu. Yarı finaldeyiz. Memnuniyetle ayrılmalıyız. Gonzalo, bu sezon forma giyen 7. genç oyuncu ve Ancelotti onu şöyle analiz etti. Genç takım değer katıyor. Aşağıda çalışanlar bunu çok iyi yapıyorlar. Deneyimleri yok ama bunu çok iyi yapıyorlar. Onlara güvenebiliriz. Genç bir oyuncunun gol atması durumunda mutlu olmak gerekir, diye ekledi. Bugün oynayan Jacobo değil. Bunun bedelini de çok ağır ödedi. Çok iyi bir oyuncu ve çok iyi bir defans oyuncusu. Kendisine güveniyoruz ve sezon sonuna kadar bizimle olacak. Genç oyuncunun oyununu yorumlayan tecrübeli oyuncu, bugünden daha iyi oynayacak, buna eminim, dedi. Uzatmalar biraz daha maliyetli olabilirdi ama takım iyi gidiyor. İtalyan oyuncu, derbiyi düşünerek cumartesi günü bazı oyuncularımıza dinlenme fırsatı verdik dedi. Camavinga'nın iyileşmesini umuyorum. Lucas Vázquez'in bazı sorunları vardı ve oynayamadı. Tchouaméni orada olmaktan çok mutluydu diye devam etti. Takımın yönetimi konusunda ise net konuştu. Maç maç düşünmemiz gerekiyor. Karşılaştığımız acil durumu bu şekilde yönetmeliyiz. Valverde muhteşem bir oyuncu. Nereye koysam yerine ulaşıyor. Onu kanada koyduğumda pivot pozisyonundaymış gibi yapıyor. Tchouaméni ve Valverde'nin ikisinin de defans hattında oynaması zor görünüyor. İkisinden sadece biri bunu yapacaktır. İtalyan teknik adam maç sırasında bir ara kaptanın Vinicius ile yaşadığı tartışmayı yorumlayarak Modric söylüyorsa Modric'in her zaman söylediklerine saygı göstermelisiniz ifadelerini kullandı. Futbol düzeyinde her zaman olduğu gibi aynı şeyi gördük. Çok iyi gidiyor ve birçok fırsat yakaladı. Sonra kartı gördü ama yeni bir şey yoktu, dedi. Kadromuzu belirlerken önümüzdeki iki maçı da göz önünde bulundurduk, diye konuştu.